Her akşam telefonunu yalayarak temizlemeyi mi tercih ederdin yoksa telefonun olmadan yaşamayı mı?
Çok net benimki.
Ben yaşamayı tercih etmezdim. Bu nasıl bir seçim?
Ben telefonsuz yaşayamam.
Ben telefonsuz yaşarım yani. Çok atla deve değil.
Ben de.
Yani o şekilde temizlemek olmaz abi.
Ben de galiba yalarım.
Olmasın abi. Telefon yalamak neymiş <laughs> ama o görüntü düşünsene <laughs> diye.
Bence de. <laughs> Ben yapamam onu.
Bir de bildiğim kadarıyla zaten telefon ekranı en pis yerlerden biriymiş.
Aynen.
Yani
Mikrop, bakteri her şey var.
Ama yalarsam telefon temizlenir mi? O noktada soru işaretlerim var.
Yok.
Akşam geldi falan eve biri varmış. Ay dur şunu yalayayım da öyle konuşuruz falan.
Bir alayım.
Diyaloğa bak.
Aynen, ne saçma.
Ne telefon yalıyor.
Bak telefonunu yalayarak temizlersen ölürsün, yaş hiç yaşayamazsın.
aynen, en azından telefonsuz yaşarsın yani.
En azından aynen telefonsuz yaşam falan.
Dumanla haberleşirim.
Peki Tuğçe, astronot olmayı mı tercih ederdin yoksa okyanusun derinliklerini araştıran dalgıç olmayı mı?
Dalgıç.
Oo, ben bunu e, şeyi izlediğimde, Gravity'yi izlediğimde ciddi anlamda düşündüm. Hani
Evet.
Bence daha çekici denizaltı.
Hmm.
Sen astronot oldu bile zaten. <laughs> Şu an, şu an, şu an astronot oldu.
<laughs> Uçtum.
galiba denizler altı ya. Orada en azından bir hani bir yaşam formları falan, değişik formlar var.
Var.
Evet, yani daha eğlenceli geliyor bana orası.
Çok da aslında fark etmez ama astronot olmak eğlenceli olurdu gibi geliyor ya. Yani
Ben köpek balığından korkarım. Lüferi var, başka bir şey var.
Ya astronot da adım var abi.
Adın var değil mi?
Adam NASA'da çalışıyor.
Astronot.
Astronot böyle çok ciddi bir şey yani. O yüzden ben astronot olmayı tercih ederdim.
bir de yer çekimi yok, salak salak şeyler yapıyorlar ya, çok hoşuma <laughs> gidiyor böyle.
Dalgıç. <laughs> Dans ediyorsun falan.
Havada su içmeler falan garip garip.
Evet.
Kaybolmak, sonra bir daha gelememek.
Bazıları uzaya gitmeden astronot oluyor. Onlar zaten doğuştan astronot.
<laughs> Aynen.
Bir kalıp sabunu mu yemeyi tercih ederdin? Bir şişe sıvı sabunu içmeyi mi ya?
Ay çok kötü ya.
<laughs>
Ee, hangisi daha az acılı olur?
Öf,
Sıvı sabun.
ben ben yok kalıp sabunu yerdim ya parçalayıp parçalayıp.
Şimdi bak ikisini de yaptığın zaman öleceksin. O garanti.
Yo, ölmezsin de ishal net.
Temiz ishal ama böyle.
<laughs> Ne var?
Ama kalıp sabun da yenmez ki ya.
Bir yerden yakalarsın, ekmeğin arasına falan koyarsın gider ama sıvı sabun ne bileyim ya.
Katı yemek mi seviyorsun, sıvı içecek mi? Artık o senin hani...
Ya ben bir şey diyeyim mi? Bence sıvı.
Şu var mı peki mesela sıvı sabunu bir şeyle karıştırabilir miyiz mesela? Sen biraz daha suyla karıştırıp öyle içsem. İlla sek mi içmek zorundayım?
Sek sek saat.
Sek.
Ya böyle mesela açtın işte kapağı. Bir, iki dikişte bitirebilirim belki.
Ya bir anda ya.
En azından lak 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 içersin biter yani.
Tabii canım.
Öbürünü yarım saat yiyeceksin de ağzında köpürecek de böyle.
Sen bir dikeceksin daha böyle yavaş yavaş o bütün acısını tadını neyse verene verene geçecek yani boğazından.
O da var. Çok kötü.
Kalıp sabun şey abi. Yedi mi böyle dişinin arasında kalacak şöyle yapışacak.
Ay, bir de köpürecek möpürecek ağzında o bir zaman sonra böyle.
Ey,
Ya sıvı sabunu diktin kafaya, bitti, temiz.
Tertemiz tuvalette dört gün şöyle.
Oo mis. Ondan sonra bırak temizlensin her şey. <laughs>
Evet evet sıvı sabun ya, bu kesin çözüm yani, sıvı sabun.
Sıvı sabunu içtikten sonra telefonunu yalayarak temizlersin, telefon çok iyi temizlenir yalnız. <laughs> İlk soruya dönersek buradan iyi temizlerim.
Evet. Evet, bunları combo yapabiliriz biz.
Combo yapalım bence bunları.
Her yellendiğinde patlamış mısır çıkarmayı mı tercih ederdin? Yoksa pamuk helva çıkarmayı mı tercih ederdin?
Çok kritik.
<laughs> Patlamış mısın?
Abi düşün, patlamış mısır mı çıkacak?
Ya pamuk helva sevmiyorum zaten. Yani çok düşünecek bir şey yok benim için. Ben mısır pat, patlamış mısır rica ediyorum.
Patlamış mısırı tercih ederdim. Çünkü ona da o yakışır, anladın mı? Helva değil.
Aynen. Pat pat pat.
Pa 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 pa.
Ama ben pamuk şeker sevmem. <laughs>
Sevmiyor musun pamuk şekeri? E başkasına verirsin oğlum.
Ben pam ben de pamuk helva diyeyim hadi, değişik. Yani hiçbir önemi yok bunun ama pamuk helva diyeyim yani.
Gittin sinemaya mesela. Ver abi coşkuyu, pat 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 pat. Otur ye mısırını işte, sinemanı izle falan, filmini izle.
Aşkım patlamış mısır alır mısın bana?
Ben pamuk helva diyorum.
Ben pamuk helva sevmem.
Çünkü yani sonuçta hassas bir bölge olduğu için pamuk helva çıksın yani. Ben daha...
Evet, sen biraz böyle şey düşündün.
Tabii canım, yani sonuçta önemli olan sağlık.
<laughs> İnce ayrıntı.
Sağlık yani. O yüzden
Niye olsun ya?
Her şey her şey hayal ederek başlıyor.
Ne kadar kötü bir. Sen o mısırı yer misin? Sen o patlamış mısırı, o pamuk helvayı yer misin yani?
E, tabii ki yemem canım.
Pamuk helvaymış. Bize yakışır mı lan pamuk helva çıkartmak?
O ne öyle?
Hiç.
ben kesinlikle pamuk helva diyorum.
Arkadaşlarla oturmuşsun evde, güzel muhabbet, gençler bir dakika.
Ba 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 ba. <laughs> Bu yalnız biz gerçekten bunu yapsak.
Oo hadi bakalım abi, afiyet olsun.
<laughs>
<laughs>